Üçüncü sorumuza devam ediyoruz savcım.
Devam edelim.
Savcının görev ve yetki alanları hakkında bilgi verir misiniz? Sizin görev ve yetki alanlarınız nelerdir?
Aslında az önceki sorulara cevap verirken kısmen de değindim.
Evet.
Yani Cumhuriyet Savcısı kendisine bir suç ihbarı, şikayet dilekçesi ya da herhangi bir şekilde yansıyan adli vakalarda devreye girer ve delil toplamaya başlar. Delil toplarken de yasal çerçeve içerisinde devletin diğer kurumlarındaki özellikle polis ve jandarma ve vesaire kurumlarına, bu DSİ, karayolları, aklınıza ne geliyorsa talimat verir, belge ister, onları toparlar ve ondan sonrasında bir karara ulaşmaya çalışır.
Hı hı.
Delilleri topladıktan sonra.
Hı hı.
Bu şimdi yetki alanı kendi il ve ilçe sınırları içerisinde geçerlidir. Savcı bir suç işlendiğini gördüğü anda da resen gerekli işlemleri yapar ve yani gerekli olan makamlara bildirir en azından.
Soruşturma, evet.
Oradan gelin bu işe bir el atın.
Hı hı.
Yani vatandaşın da gerçi ihbar yükümlülüğü var. Hani dışarıda birisinin bıçaklandığını gören insan ihbar ettiğinde gelir ama savcı orada direkt olaya el koyabilir. Yani bunlar tamamen görev alanında, yani yetkiyle görev alanı olarak dersek görev yaptığımız yerle sınırlı. Mesela ben şu an Bursa Cumhuriyet Savcısıyım. Bursa il ve şimdi Gürsu ve Kestel de bize bağlı.
Hı hı.
Buradaki işlenen suçlarla ilgili olarak yetkilerim var. Ama İstanbul'a gidip de oradaki bir olaya ben Cumhuriyet Savcısıyım, yönlendirebilirsin bir olaya vakıf olduğunuzda ama yetkiniz yok.
Hı hı.
Görev alanınızla sınırlı yetkiniz.
Hı.
İstanbul'daki savcı İstanbul, mesela ben Samsunluyum dedim. Samsun'daki savcı Samsun görev alanıyla yetkilerini kullanabilir.
Anladım. Mesela ben bunu bilmiyordum şu an.
Evet.
Evet, ben teşekkürler.
Şu an öğrenmiş oldum. Savcım, diğer sorumuza geçiyorum. Genel Soruşturma Bürosu hangi davalara bakar?
Şimdi aslında bu bölümleşme bizde son yıllarda başladı. Kendimi tanıtırken söyledim, yani 34. yılım meslekte. Eskiden bu kadar bürolaşma yoktu. Zaman içerisinde yayıldı. Yani arttı. Mesela çocuk büro kuruldu, işte terör suçlarıyla mücadele büro kuruldu, uyuşturucu büro kuruldu, uzlaştırma büro kuruldu, seri muhakeme büro kuruldu.
Hı hı.
Yani bürolaşma arttı, yani suç tipi arttıkça ve biraz daha işte uzmanlaşma, ihtisaslaşma yoluna gidilmeye başlandı. Genel büro, ben şimdi genel büroya bakıyorum mesela. Genel büro hemen hemen bütün suç tipleri geliyor. Yani çocuklara çocuk büro ayırıyoruz. Mesela cinayetti, yağmaydı, hakaretti, tehditti, işte hırsızlık zaten en fazla olan suç tipi şu an Bursa ilinde.
Evet, anladım.
Yani terör ve örgütlü suçlarla uyuşturucu kullanma veya satışı haricindeki suç tiplerinin işte ruhsatsız silah taşımaydı, yaralamaydı genel büroda. Genel büro olarak biz bakıyoruz ona. Evet.
Tamamdır. Savcı olmanın sizin için avantajları veya dezavantajları nelerdir?
Yine yayınlarımıza başlamadan söyleyeyim, ben mesleğimi severek yapıyorum. Avantajları da var, dezavantajları da var. Şimdi avantajları bir kere bir sosyal statü olarak baktığınız zaman farklı. Yani insanların toplum içerisinde size yaklaşımları değişebiliyor.
Evet.
Ama bu mesleki unvanı kullanmak değil. Önemli olan kişinin kendi karakter yapısı zaten. Önce insan olma özelliğiyle kendinizi koyacaksınız.
Evet, doğru.
Sonrasında o sıfatın size yarattığı bir şeyler varsa yaşayacaksınız. O bir şey bekleme anlamı değil ama toplum genelde işte hakim, savcı işte ya da kaymakam, vali noktasında bir şey vardır. Kendi gardını alır. Bu bir avantaj. Yani en azından kendi sosyal yaşamlarımızda suçların çok fazla bize yaklaşma şansı olmuyor. Yani bizi hedefe koyamıyor.
Evet.
Ama koyabilir de tabii. Yani o ayrı. Çünkü o yaşadığınız olayla bağlı. Bu bir avantaj diye düşünüyorum. Çok daha farklı bakıldığında işte ilçelerde görev yaptığınız zaman, biraz da espri olsun diye söylüyorum. Bir kasaba gittiğiniz zaman etin bozuk tarafından size vermiyor en azından.
Doğrudur.
Ya da işte markete, manava gittiğiniz zaman çürük çarrı atmıyor oraya.
Doğrudur savcım.
İşte savcım, hakim şu şöyle ya da bu size yaramaz diyor. Bu bir avantaj eğer avantajsa.
Doğrudur, evet. Evet. Doğrudur.
Bunlar tabii güzel şeyler. Tabii ki bunu sağlamak için savcı kimliği tabii ki önemli ama o sizin duruşunuzla da alakalı. Yani insanlarla iletişim şekliniz de önemli.
Evet, doğru.
Yani bu meslekte bütün arkadaşlarım bunu yapıyor mu onu bilemiyorum. O zaten çok iddialı bir söz olur. Dezavantaj konusuna gelince işlerin yoğunluğunda kendinize vakit ayıramıyorsunuz. Yani kendi sosyal yaşantınızda seçici davranmak zorundasınız. Herkesle bir arada olma şansınız yok. Yani ilişkileri belirlerken savcılık mesleğinizi düşünmek zorundasınız.